Aha.
Köy çekiyor değil mi? İsmail gibi tamirci.
Evet, göründüğü gibi buğdaylar çillenmiş ama
Tut başkanım öyle bakayım.
çillenen özü tekrar kurumaya geçmiş. Tabi bu da çiftçilerimize büyük bir zarardır. Tabi tohum tanecikleri de böyle olunca içimize karamsarlık çöküyor. Allah hakkımızdan hayırlısını versin diyoruz.
Vurmuş. İçmen de vurmuş.
Aynen öyle.
Bitirdiniz mi?
Öyle içine. Aksaray'da şu anda çok büyük bir kuraklık yaşıyoruz. Şu sezonda komşunun komşuya gidemeyeceği bir sezondu. Yani kış aylarıydı. Ama maalesef ilimizde, ülkemizin birçok yerinde yaklaşık son 20 yılların en kuraklık dönemini yaşıyoruz. Geçtiğimiz günlerde hafif bir kar yağdı. Bu kar yağışının da az olduğundan dolayı bayağı bir don geçti. Bu da tabii ekinlerimize zarar verdi. Yani don alan tohumlarımız oldu. Yağmur da ona keza tabii yıl ortalamasına göre çok düşük yağış geçti. Şu anda çiftçilerimiz kara kara düşünüyor. Tehlike çanları çalıyor. Kesinlikle yıl böyle kurak gittiği için ve İç Anadolu havzasına dış havzalardan su getirilmesini istiyoruz. Getirilmese zaten hava şartları da bu böyle giderse gelecek seneye çiftçilerimiz çok perişan olacağını şimdiden görünüyor yani. Bu şekil giderse hava şartları %50, %60 rekolte düşüşü yaşanır.
Ki üreticimiz de çok büyük zarar görür, tüketicimiz de çok büyük zarar görür.
Şu anda çok Aksaray olarak Sulama Birliği başı olarak çok kurak geçiyor. Şu anda da elimde buğday var. Buğday çıkmış ama çıkan buğday geri kurumuş. Yani en azından %40, %50 şimdi kuraktan dolayı çiftçinin şey var, kaybı var.
Şu an bizim bütün gelir kaynağımız çiftçilik, toprak. Yalnız şu durumda biz gerçekten çok perişanız. Yılımız çok aşırı kurak gidiyor. Şu an ektiğimiz bizim bütün uğraşımız toprak. Toprak. Yalnız ektiğimiz buğdaylar tamamen çıkmadı. Şu an hiçbir gördüğümüz alan buğday tarlası. Hiçbir tane buğday görünmüyor.